Sinema dergisine ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bize katkılarından dolayı e, bir iletişim kurduktan sonra bize bugünkü sayıda değil, geçmiş sayıların tamamını da hediye ederek çok büyük bir e, kadirşinaslık gösterdiler. Yani gerçekten müteşekkiriz. Bundan sonra da e, ilişkilerimiz herhalde devam edecek ama bizim size katkımız ne olur onu bilemiyorum. Yani dergiyi sokakta satsak mı, <laughs> ne yapsak bilmiyorum. Olabildiğince çevremizden aboneler falan sağlayarak, çünkü arkasında bir medya grubu olmayan, kendi yağıyla kavrulan bildiğim kadarıyla bir e, sinema dergisi. E, ama böyle işbirliklerinden güzel şeyler de doğabilir. E, evet. Kendinizi tanıtarak genelde bizim söyleşiye e, başlıyor konuşmacılarımız. Sözü size bırakalım.
Evet, e, ben Firat Yucel, e, Altyazı Dergisi'nin genel yayın yönetmeniyim ama sadece işte künyede gözüken hali bu. Aslında dergide öyle çok fazla hiyerarşik bir yapı yok. Yani benim sözüm ne kadar geçiyorsa diğer arkadaşların sözü de o kadar geçiyor. Biraz aşırı demokrasi durumu var. Onun getirdiği <laughs> onun
Bu kadar demokrasi fazla artık Altyazı.
E, genel yayın yönetmeninin olduğu yerde demokrasi olur mu?
getirdiği e, <laughs> bizde var.
Olmaması lazım.
Bizde böyle şey yani o titrelerin pek bir anlamı yok. Ee, hatta şu an yazı işleri müdürü olarak geçen arkadaş şu an hiçbir şey yapmıyor. <laughs> O yapımcı oldu. İşte filmler, e, film yapımcılığı yapıyor.
Yapması şey var.
E, dolayısıyla dergiye bir katkısı yok ama imtiyaz sahibi olduğu için hani hukuki nedenlerle orada ismi gözükmek durumunda. Dolayısıyla künyeye baktığınızda hani ben genel yayın yönetmeniyim ama aslında üç tane editör var. Üçümüz de aynı işi yapıyoruz ve e, kimsenin bir patronluk durumu yok. Üstümüzde de kimse yok aslında. E, e, evet evet.
Altımızda da yok, üstümüzde de yok. Hep biz çalışıyoruz, herkes çalışıyoruz.
Aynen öyle. Yani şeye, Boğaziçi Üniversitesi Mithat Alam Film Merkezi'ne bağlıyız. Ee, aslında bizden önce, yani altyazı kurulmadan önce Mithat Alan Film Merkezi açılmıştı. Ama biz e, tamamen bağımsız yola çıkmayı hedefledik. Yani Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bir grup öğrenci olarak hani e, hiç kimseye bağlı olmadan, hiçbir kuruma bağlı olmadan bu işi yapabilir miyizin sor, e, cevabını aradık ve e, olamayacağını gördük. E, yani bir süre sahip bütün reklamları kendimiz buluyoruz. Hani ofisimiz e, işte geniş açıyla paylaşıyorduk fotoğrafçılık dergisi. E, işte ofisimiz kendimizin kirasını kendimiz ödüyoruz, işte bilgisayarlar vesaire, her şeyi, bütün lojistik e, tarafını işin kendimiz halledelim. Reklamı da biz bulalım, işte içeriğini de biz yapalım. E, işte matbaasıyla da biz ilgilenelim, her şeyi biz yapalım. Hatta dergileri işte karda kışta kendimiz taşıyorduk yani. Ee, o denli şey bir yapıydı. Hani bağımsız e, yola çıkan bir yapı. Ama sonra baktık olmuyor yani. E, dönmüyor yani, kurtarmıyor. Öyle olunca işte Fida Film e, şirketi sponsor oldu. E, çünkü sürekli böyle bir sponsorluk arayışımız da vardı o dönem. Hani e, Reklam geliriyle ve satışla idare edemiyoruz. Hani beklediğimiz satışı yapamadık. Sinema dergisi zaten çok satan bir şey değil, onu biliyorduk ama hani belki olur diye böyle bir on bin basıp falan yola çıktık.
Evet.
O olmayınca e, dördüncü sayıda böyle bir afalladık ve çıkaramadık sayıyı. E, ve e, işte çeşitli kurumlarla görüşmelerimiz sonucunda Fida Film sponsor olmayı kabul etti ve belli bir e, destek vermeye başladı aylık olarak. Onların desteğiyle e, bir süre devam etti. Ama sonra onlar da bırakmak istediler ve böyle yirmi üçüncü yirmi dördüncü tam emin değilim ama yirmi üçüncü yirmi dördüncü sayıda biz yine bir krizle karşı karşıya geldik Fida Film sponsorluğu bırakınca. Ee, sonra ne yapalım ne edelim diye düşünürken e, çok fazla Türkiye'de modeli olmasa da e, üniversiteye geçebilir miyiz? Yani üniversite yayını olarak bir sinema dergisi devam edebilir mi ve bu kimliğiyle devam edebilir mi? Çünkü sonuçta akademik bir dergi değil. Yani akademik e, yazılar var. E, pek çok farklı e, şeyden beslenen yazılar var ama baktığınızda hani kendi akademik bir dergi değil. Dolayısıyla üniversite bunu kabul eder mi? E, Boğaziçi Üniversitesi e, ne uyar mı? E, gibi bir soru ortaya geldi ve e, en sonunda da hani görüştük ve zaten Mithat Alam Film Merkezi de orada olduğu için ve belirli bir ağırlığı olduğu için ve çalışmaları da çok iyi devam ettiği için merkezin, e, üniversite e, dergiyi sahiplendi. Sonucunda da buraya geldik. Yani Boğaziçi'nin e, orada e, desteği olmasa o noktada hani hiçbir şekilde yürüyebilecek bir ayakta duramayacaktı.
Ayakta duramayacak.
Biz zaten hani Boğaziçi'ne geçtikten sonra da hiç tek kuruş maaş almadan, hatta kendimiz cebimizden para çıkartarak yaşadık. Ee, anne baba parasıyla <laughs> geçimimizi sağladık. Ee, dolayısıyla o ne kadar gider zaten gitmez. Yani bir noktadan sonra yürümez öyle bir yapı. Ee, Boğaziçi'ne geçtikten sonra tabii o ofis masrafları ve vesaire Boğaziçi karşılıyor. Ayrıca e, matbaa ve baskı için de bir e, destek veriyor. Dolayısıyla hani bütün onları topladığında biz artık maaş alabilir, asgari <laughs> maaş alabilir bir e, noktaya geldik. E, sonucunda da dergi e, bugüne kadar gelmeyi başardı. Ama çok büyük işte e, zorluklardan, işte sürekli kapatalım mı, işte ne yapacağız, devam etmiyor gibi e, kuşkular ve sorularla geçen bir on iki yıl oldu. Ee, bir de yani çok böyle çok şey bir yapı olduğu için, yani bir arkadaş e, aslında e, kolektif bir yapı, yani beraber gelinip e, herkesin bir parça destek koyduğu bir yapı olduğu için e, o kişilerin kendi kişisel özel hayatları e, farklı noktalara gittiğinde o kolektif yapıda e, çökme tehlikesiyle karşı karşıya geliyor. Bizde de öyle oldu. Yani doktoraya gidenler oldu e, yurt dışına, yani onlar gittiğinde ne yapacağız?
Ne olacak falan diye çok düşündüğümüz oldu. Ama hep böyle bir giden kişinin yerine başkası e, el attı ve bir şekilde o yapıyı bir arada tutmayı başardık. Ama çok bu süreç hani çok zorlu geçti. Şu ansa biraz daha hani böyle e, kendi içimizde de kurumsallığı e, biraz daha sağlayabilmiş, daha hani e, sistematik e, bir yapı kurabilmiş bir durumdayız. Ama hani on iki yıl geçti ancak yeni oluşturabiliyoruz bunu. Bununla birlikte işte çok da fazla profes-, profesyonel bir bakış olmaması dergiye e, artı değer olarak da gelmiş olabilir. Çünkü hani, e, hiç böyle, e, e, ya o soğuk, beraberinde soğukluk da getiriyor profesyonel bakış ve hani, e, daha az deneysel, e, olmanızla sonuçlanabiliyor, e, vesaire. Yani biz o biraz daha hani amatör ruhu da belli ölçülerde koruduk. Hani her zaman mesela, e, bir, e, kazanılan bir şey varsa onu hep bölüştük. E, hep o kolektif ruhu, amatör ruhu korumaya çalıştık. Hiçbir zaman böyle işte patronların olduğu, e, işte karar mekanizmasının, e, üst mercilere dayandığı bir yapı hiçbir zaman olmadık. Artı işte Boğaziçi Üniversitesi'nden vesaire bir, um, şey de yukarıdan müdahale de içeriye ya da başka bir şeye gelmiyor. Yani Boğaziçi'nin öyle bir geleneği var. Yani, e, kendi altında hem öğrencilere yaklaşımı da biraz öyledir. Yani daha özgür bırakır, çok fazla, e, e, düşünsel anlamda, içerik anlamında müdahale etmez ve biz de hiç şu ana kadar öyle bir şeyle, e, bir müdahaleyle karşılaşmadık. Dolayısıyla özgürlük alanımız da şu an, e, kendi içinde oldukça, e, geniş. E, bütün bunlar sanki derginin hani, e, bugüne kadar gelmesini sağlayan faktörler. Çünkü herhangi bir özgürlük kısıtlaması durumunda hani biz o işi yapamaz oluyoruz. Çünkü derginin çıkışı zaten hani, e, tamamen özgür olabildiğin, e, bir dergi hayaliyle çıktığı için o hayal dışına çıktığı noktada biz böyle birbirimize bakıp hani ne oluyor diye, e, sormaya başlarız ve o iş gitmez. Dolayısıyla hani çok zor olsa da hani, e, üniversite desteğiyle vesaire, e, ve yani dayanışarak buraya kadar gelmeyi, e, başardık.
Ama yani dergicilik genelde zor.
Özetle.
Yani bu sinema dergisi değil de bir edebiyat ya da şiir dergisi de olsa insanlar aynı zorlukları yaşıyor. Ne ünlü kişiler bir araya geliyorlar. Bir şiir dergisi altı ay çıkıyor, bir sene çıkıyor, ondan sonra iflas ediyor.
Evet. Evet.
Ben Türk Dili Dergisi'ne hayret ederim. Hala nasıl ayakta durabiliyor? Yani lise yıllarından beri hani okuduğum bir dergidir. Güzeldir, kalitelidir, içeriği çok doludur. Ama zor ayakta duran bir dergi.
Evet. Yani bir dışarıdan destek kesinlikle gerekli ama o desteğin ne olacağı, nasıl bir şey olacağı, özel şirketse çoğunlukla, e, Sizin içeriğinize ve bakışınıza müdahale geliyor. E, sizden de otosansür, yani kendiniz de otosansür yaparken bulabiliyorsunuz.
Bulabiliyorsunuz tabii.
E, yine devlet e, tarafından, yani devlet e, desteği olunca da yine bir otosansür tehlikesi var. Yani çok ince e, sınırlar var. E, ve o şeye de gidince mutlaka e, grupta e, tartışmalar ortaya çıkabiliyor. Yani özgür bakış gidince, yani kendinizin ortaya koyduğunuz bir yapı varsa o yapı farklı bir yere gidince grup içinde kavgalar çıkar ve dağılır.
Dağılır.
Dolayısıyla çok ince dengelere dayanıyor ve bütün bunlar hani dergilerin e, uzun süreli olamamasının nedenleri. Biz biraz işte şanslıydık Boğaziçi e, deste- Evet evet, yoksa olmazdı yani.
Şemsiyesi altına girmekte.
Hani
Şimdi hala öyle devam ediyor mu? Tiraj falan nasıl gidiyor?
şu an iyiyiz yani gayet, e, son birkaç yılda çok daha iyiyiz diyebilirim. Yani biraz zaten bir canlılık da var. Yani bizim avantajlarımızdan biri dergi çıktığında işte iki bin bir yılında hani Türkiye'de ulus, e, ulusal film yarışmalarında işte on film zor bulunurdu. Yani yarışacak on film zor bulunur. Şimdi bir yarışmaya yetmiş tane film başvuruyor. Yani giderek altyazının tarihiyle birlikte buradaki canlılık da arttı ve o bizi, e, sürekli besledi. Çünkü o zaman izlediğim filmlerini, kısa filmlerini izlediğimiz, aa işte enteresan bulduğumuz yönetmenler sonradan, e, uluslararası çapta ödüller almaya başladılar.
Yani bu şeyle mi yani, yani besleyen bir şey mi oldu?
Ya böyle bir birbirini besleyen bir şeye dönüştü. Evet.
Yani Altyazı dergisi o kişilerin tanınmasına yardımcı oldu falan diyebilir miyiz?
Kesinlikle, çünkü e, yani diyebiliriz ya da işte hani çorbada tuzumuz var diyebiliriz rahatlıkla.
Diyebiliyoruz hiç değilse.
E, çünkü yani bir, hep en başından beri hani, e, çok fazla görünürlük şansına sahip olmayan, ana akım medyada, e, fazla yer almayan, e, yer alsa da çok hani şablon içerikler içerisinde sıkıştırılan, e, yönetmenlere daha işte, e, dertlerini anlatabilecekleri bir alan açtık diyebiliriz belki.
Yer alan.
Hani şey anlamında değil de, çünkü bu görünürlük mevzusu da biraz abartılıyor. Aslında bütün filmler gazetelerde yer alıyor ama o, o yapılan içerik, e, son derece aslında sansürlü bir içerik oluyor. Çünkü o filmin derdi, e, orada bulunmuyor ya da yönetmenle söyleşi yapıldığında hani üç beş soru ve o soruların çoğu da kesilmiş oluyor zaten. E, yani böyle bir yapıda biz onun yerine hani bir şey yapacaksak, e, mümkün olduğunca geniş açalım ve o dert neyse ortaya çıksın gibi bir yaklaşım sergilediğimiz için, e, yani görünürlükle birlikte hani o yönetmenin derdini ortaya koyabilmesi ve anlatabilmesi ve buna alan açmak önemliydi belki. Onu yaptık ve bir tartışma, e, alanı, platformu da açmış olduk. E, zaten bizimle birlikte hani sonradan ilk başladığımızda işte bir tek Ekşi Sözlük vardı.
Yanılmıyorsam. Şimdi bir sürü blog, yani sinema blogu, blogu, e, internet sitesi e, var ve eleştirel e, tartışmalar internet üzerinden de yürüyor.
Yapılabiliyor.
Biz e, girdiğimizde bu kadar değildi. Dolayısıyla birbirini besleyen bir e, hale büründü. Biz de e, içerikler fazlalaştıkça dergiyi biraz daha sadeleştirme e, tavrı aldık. Yani son e, tasarım değişikliği yaptık. Baştan aşağı içeriği değiştirdik. Orada da fikrimiz şuydu, yani biraz da böyle e, fazlalık olan yerde, yani çok fazla söylemin, çok fazla e, düşüncenin de olduğu bir e, hal alınca medya genel olarak, yani internetle birlikte, hani biz daha seçici olabiliriz e, diye düşünmeye başladık. E, çünkü e, hani bir noktada hani derginin kendini ayrıştırması da gerekiyor. Her zaman e, e, belli bir akış varsa o akışın dışında konumlanması da gerekiyor. İlk yola çıktığımızda mesela hani aklımızdaki şey e, hem işte ana akım sinemaya, popüler sinemaya yer verelim, hem de e, deneysel sinema, avantgard sinemaya, belgesele, kısa filmlere yer verelim. Yani ikisini birbirine karşıt olarak görmeyelim. İkisi arasında bir köprü olalım. Aynı zamanda akademik içerikle e, daha işte tanıtım içeriği arasında da bir köprü oluşturalım. Yani görseller de olsun, o sinemanın cazibesi de olsun. E, ama akademik içerik de olsun, çok e, uzun uzadıya analizler de olsun. Yani ikisini birlikte yapalım ve bu aradaki karşıtlıkları e, yok, yok edelim gibi. Çünkü biz başladığımızda daha çok işte e, bizden birkaç yıl önce kapanan yirmi beşinci Kare gibi daha akademik, tamamen akademik e, dergiler işte e, vardı. E, ya da e, sinema gibi, e, işte Sinerama gibi daha popüler, yani yurt dışındaki Empire ekolünün e, dergileri vardı ki onlar daha tanıtım içeriği ağırlıklı, görsel ağırlıklı modellerdi. E, biz hani ne o ne bu, arada bir şey, hani hem e, analiz olsun, inceleme olsun, hem de görsel olsun diye yola çıktık. E, hani farkımızın da o olduğunu e, kendi içimizde e, kendimizi ikna etme aracı olarak, yani bizim farkımız ne, biz ne yapıyoruz diye düşündüğümüzde e, hani akademik içeriğin çok böyle soğuk, mekanik bir şey olmadığını, e, film film incelemesi denen şeyin böyle illa e, hani e, asık suratlı olmayacağını e, göstermekti ve hani şık bir dergide, güzel bir dergide bunu yapabilmekti. Kendimize hep söylediğimiz şey buydu. Şimdi ise um, şimdi film eleştirisi, inceleme, analiz vesaire internetle birlikte daha fazla arttıkça hani biraz daha seçici olalım. O kadar da hani böyle bir havuz, platform gibi bütün yazıları alan e, bir yer olmayalım. Çünkü zaten